Hatırlarsanız Amazon'la ilgili en önemli konulardan bahsederken başı envanter yönetimi çekiyordu. Tam da içinde bulunduğumuz bu hafta içerisinde Amazon tarafında bu konuyla ilgili çok büyük bir gelişme oldu. Amazon F B A Kapasite Yönetim Sistemi'ni duyurdu. Amazon tarafından bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde devreye alınacak bu sistem sayesinde artık Amazon'daki envanterlerinizi daha kolay yönetebileceksiniz ve hatta Amazon'un size getirmiş olduğu bu konudaki bazı limitleri aşabileceksiniz. Peki bu sistem bizlere neler sağlayacak? Hızlıca inceleyelim o zaman. Düzenli satış yapan Amazon satıcıları için en büyük zorluklardan bir tanesi envanter yönetimi ile alakalı olarak haftalık gönderim limitleriydi. Bundan sonrasında bu limitler artık aylık olarak belirlenecek. Her ayın üçüncü haftasında Amazon sizlere bir sonraki ay için belirlediği limitleri paylaşacak. Sistemin getirdiği diğer bir yenilik ise tahmini kapasite sınırları. Envanter yönetimi konusunda daha uzun vadeli planlar yapabilmeniz için size sunulan bu araç önümüzdeki üç ay için plan yapabilmenizi sağlayacak. Hesap sağlığınızı da etkileyen en önemli değerlerden birisi olan envanter performans endeksi puanınıza göre bu limitlerin hepsi azalıp artabilecek. Sistemin sunduğu diğer bir özellik ise daha fazla gönderim limiti talep edebilme şansı. Bu özellik aslında avantajlı. Şöyle ki özellikle çok yoğun satış dönemleri öncesinde Amazon'un size sunduğu gönderim limitleri eğer sizin satmayı hedeflediğiniz rakamlardan, beklentilerinizden daha düşük bir rakamsa ekstra bir rezervasyon bedeli ödeyerek bu limitin daha fazlasında bir gönderim hakkı talep edebileceksiniz. Bu rezervasyon bedeli kısmını biraz açmak istiyorum. Amazon şöyle diyor: talep ettiğiniz dönem için olan bu limit artışını eğer o dönem içerisinde satışa çevirirseniz Amazon sizden bu ekstra rezervasyon bedelini alma, almayacağını söylüyor. Aslına bakarsanız bu dönem içerisinde talep ettiğiniz artış doğrultusunda satışlarınızı gerçekleştiremezsiniz. Depoda kalan ürünler için Amazon bir nevi sizi cezalandırıyor. Bu arada bu durum aynı zamanda envanter performans endeksi puanınızı da olumsuz yansıyacaktır.